Merhaba arkadaşlar, Derinko T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber timsah oyununu oynayacağız. Ee, şöyle bir tim, timsahımız var ve taş kağıt makas yapacağız. Hadi kaybeden bu arada sen.
Kaybeden e, başlayacak oyuna.
Evet, taş kağıt makas.
Evet, hadi bakalım.
Taş kağıt makas. Ben, ben başlıyorum.
Evet, sen başlıyorsun.
Ben.
Hmm, ay bir tane. Tamam. Ay çok heyecanlı.
Çok korkunç.
<laughs> Hadi.
Sende sıra.
Ay!
Ben başardım.
<laughs> Ama kaybetmiş oldun. O seni ye- Ama yedi seni.
Elim, elim kurtuldu.
Onu iyice gerdir.
Elim kurtuldu.
Tamam, gerdir gerdir.
Elim kurtuldu.
Olmadı mı?
On, oldu.
Ha, oldu.
Elim kurtuldu ama.
Şimdi şimdi bir daha taş kağıt makas yapın bakalım.
Şimdi Derin başlasın bence.
Hadi Derin sen başla şimdi hadi.
Hayır, sen başlayacaksın. Ben başlamıştım.
Hayır, şimdi sen başlıyorsun. <laughs> Ay, ilk şeyde gittin sen.
Bak, başla. Ben.
Yeniden başlıyoruz. Evet. Dan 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 dan.
Dan dan dan.
Dan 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 dan.
Ben ne kadar hızlıyım.
Dan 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 dan. Dan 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 dan. Aa, derine.
Ya ama o hep o, o diş de oluyor.
Takılmış demek ki. O zaman onun dişi sen bas Deniz bir sefer. Bak olmadı. Hadi bakalım. Şimdi sıra sende Derin.
Allah.
Allah.
Allah. Allah.
Allah.
Arkadaşlar bu arada ben şanslıyım. Bana hiç gelmedi.
Hadi bakalım. Aa, <laughs> bu kaçıncı Derin? Dört kere elini kaptırdın.
Arkadaşlar ben hiç dört, dört ne sıfırım ben şu an.
Evet, hiç sen kaptırmadın. Tamam hadi başla bakalım. Bu sefer şöyle. Aa, hadi gördük dörtte sıfırı.
Bir. Beşte bir.
Evet gerçekten o mu, o diş mi yapıyor yoksa? Bir daha denesene Deniz aynı dişe.
Bu mu?
Hayır hayır. O değil, öbürkü.
Bu mu?
Öbürkü öbürkü. Öbür taraftaki.
Bu mu?
Diğeri. Hayır, öbür yanındaki.
Yan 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 yan.
Yanın öbür yan tarafı.
Vur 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 vur.
Ha. Hayır, onun yanındaki. <laughs> Hay Allah ya.
Bu. Bu.
Ha o diş evet.
Bu.
Derin bastı. Hayır hayır şu şu. Şuna bas bakayım. Ha o değilmiş. O zaman Derin sıra sende. Ama öyle hızlı basarsan da belki. Ha, bir daha yap bakayım. Aynı diş mi? Değil. O zaman Derin sen yap.
Derine arkadaşlar bu e, derine hep geliyor yalnız.
Aa! Evet Derin, timsah seni çok seviyor. Evet Derin sıra sende. Çok hızlı yapma bence. Hızlı yaptığın için de olabilir.
Ben yavaş yapıyorum arkadaşlar.
Yavaş yap bence de. <laughs> Seni timsah çok seviyor Derin, ben karışmıyorum. Ben de gireyim mi oyuna? Ben de oynayabilir miyim?
Değil. Bu el, bu eli biz yapalım sonra.
Hadi oynayayım o zaman. Tamam. Hayır. Üçümüz sırayla yapıyoruz. Ben şimdi başladım.
Önce sen büyükten küçüğe doğru.
Tamam başlıyorum. Yapıyorum.
Sen?
Yaptım.
Ben de.
Derin sıra sende. Eğer bunu da tekrar ısırtma... Tamam. Ay, ay çok heyecanlıyım.
Teyze. Teyzem inşallah teyzem de patlar.
Çok. Ay ay ay. Ay. Deniz. Aa, Deniz seni kaptı.
Sıra. Hadi.
Ben timsahım.
Bu sefer küçükten büyüğe.
Evet.
Ben hep ortadayım yalnız.
Ben de sıra, durun bir dakika.
Sen.
Aa, Ben kaybettim ya. Olamaz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunlar e, teyzemle Derine karşı bunların bir bunlar bu timsah teyzemle Derine karşı bir ilişkisi var. Nam nam nam.
Nom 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 yiyecek bir daha. Kafayı. Evet.
Bayağı deli.
Vermeyeceğim.
Hadi bakalım masayı örtüyü düzeltin tekrar. Baştan başlayalım.
Şöyle.
Şimdi.
Benim bir sürü dişi var.
Evet şimdi ben yapıyorum. Hadi bakalım.
Önce sen, sen kaptın.
Ben başlıyorum.
Ortada.
Ben yaptım. Derin sıra sende.
Ben de olacak.
<laughs> Ay, İnanmıyorum ya.
Arkadaşlar ne dedi? Ben de olacak.
Gerçekten.
Oh.
Sen direkt kaptırdın yani. <laughs> Aa. Tamam. Evet.
Benim artık ağzımı açmayın.
Evet sıra senden.
Şey, küçükten büyük.
Hadi senden olsun. Tamam.
O zaman bundan sonra
Sen de evet.
Haydi.
Allah'ım yarabbim. Ay çok iyi.
bu sefer ben de olsun.
Tamam sen de olsun. Ah Derin sıra sende hadi.
Olmadı.
Ay benimkini mi alacak? Ben çok korkuyorum şimdi ya. Ah, korkuyorum.
Bu diş.
Ah! <laughs> Bu ne ya?
Ben başlıyorum.
Ay Derin sende.
Ya.
Aa, Deniz vallahi seni hiç ısırmıyor bu.
Bir kere ısır.
Sen ne yaptın buna? Büyü falan mı yaptın?
Hı hı.
Hmm.
Artık bu videoyu
Ben seni
Evet.
bitirelim.
seviyorum.
Derin hadi sıra sende. Derin sıra sen.
Ben bu videoyu bitirmek istiyorum.
Ama aa, <laughs> ısırdı mı? Evet.
Sen de ısırdın.
Tamam.
Ben şunu.
Evet. Biz bu oyunu oynarken bayağı eğlendik değil mi çocuklar?
Evet
Hayır ben.
Hadi o zaman bir tur daha mı?
arkadaşlar bir, bir tur daha bir el.
Son tur o zaman.
Hayır ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Son tur. Ama o, mızmızcılık yapmayın.
O zaman sen, o zaman beraber.
Şimdi böyle oyun, oyunda böyle mızıkçılık yapanlara mızmız derler.
Hayır ben istemiyorum. O zaman biz beraber.
Ama hayır. Oyunu beraber bitireceğiz. Keyifli bitirelim. Hadi.
Evet.
Son son round bu. Hadi bakalım.
Sonra.
O zaman taş, kağıt, makas yapın bakalım.
E, o zaman sen ben taş.
Taş. Siz ikiniz yapın. Yeni, yenen kişi benle yapsın sonra. Hadi.
Tamam taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, yenen ben senle yapacağım Deniz, değil mi?
Tamam evet. Yenen miydi?
Dur bakalım. Tabii yenen benle yapacak şimdi.
Ben inşallah taş, kağıt, makas.
Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Rap. O zaman
Kim başlıyor?
Sen.
ee, sen e, yenildin.
Adını.
Sen başlıyorsun. Aa, ama olmadı. Kameraya da çekemedim. Yeniden başlayalım.
Ben kaç tane yenildim?
Hadi başla.
Ben kaç tane yenildim?
Tamam. Derin.
Ben, ben az yenildim.
Aa! <laughs> Tamam.
Arkadaşlar ben iki, e, kaç tur yapmıştık teyze biz?
Kaç? Vallahi bir hiç saymadım. on kere falan yaptık herhalde.
Ama bir şey ben iki kere, ben iki kere
Ben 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 bile üç kere en az ama Derin herhalde beş kere altı kere falan yedirmiştir elini, değil mi?
herhalde. Ben arkadaşlar ben de bitti.
Evet. Tamam.
İki tane yenildim.
O zaman yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Sen arkadaşlar bu arada bunların devamı, serilerin devamı gelmesi için videoya like atıp abone olmanız gerekiyor.
Güle güle. Ve de ve de ayağa
Ve Derinko T V e, Facebook, Facebook,
Instagram.
Bir de
Instagram adresinden takip etmeyi de unutmayın.
bir de bir de like butonu basın.
Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın. Oley!
<laughs>